Araç üstü atkı aparatı şöyle bir kargo ile geldi. Kargoyu parçaladım. Bu alüminyum değil, çelikmiş. Bana normal demir gibi geldi. İçi biraz paslı gibi. Çelik paslanmaz ama bilemedim. Şunlar arabanın üstüne, şu kapıların üstüne takılan aparatlar. Bir de üst atkıları var. Atkıların üstüne de çadır binecek. Konum attılar. Zümrüt çadır. Şu an montaj yapıyorlar başka araçlara. Ben de geçeceğim. Şimdi montaj yaptıracağım. Umarım bu atkı aparatını takmaya da yardımcı olurlar. Çünkü pek bir bilgim yok bu konuda. Bu aracın ikinci çadırıymış. İlk çadırı şuymuş. Yaklaşık 5 ay falan kullanmış. Yukarıdan bir su sızdırmaya başlamış. Su gelmeye başlamış. İletişime geçmiş Zümrüt çadırla. Şu an 2 yıl garantisi olduğu için direkt ilgilenmişler. Şu an yenisini takıyorlarmış garanti kapsamında. Asıl çadırı buymuş. Bu da çok hoşuma gitti şu an duyunca. Her türlü garantiyi veriyorlar yani. Bu içerideki cıvatalar ayarlanabilir. Çadır ileriye geriye götürülebiliyor yani.
Yüksek araban mı var, derdin var. Baksana. Merdiven yetişmedi.
Bunları şöyle bastırıp tamam şuradan şöyle çekip şuradan şöyle aşağı yapıp bunu buradan böyle çekmen lazım.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamamdır.
Bu da aynı şekilde abi. Aşağı doğru şu çekiyorsun, bunu da yukarı çekiyorsun. Tamam, bunları attık, markaya attık. Tamam mı? Sonra şunları açıyorsun. Şunları abi takıyoruz bak normalde. Sonra bunu merdivene takılabilir abi. O önemli değil. Diğer taraftan açabilir. Tamam. Abi diğer taraftan açabilir misin? Tamam. Sonra bak şurayı kurtarıyorsun, tamam mı?
Orası önde
Bunu ön cama böyle eğer düzgün koyarsan arabanın içi güneşte atla ısınmaz.
güneşte gelmez. Aynen. Bir tek zaten ön camda film yok.
Tamam. Aynen öyle.
O da çok iyi olur.
Bunları falan göstereyim. Abi oradaki göstereyim abi onları da. Onlar gelin buraya da bakın. Heh. Abi bunlar sağlam. Bak bunları böyle çıkartamazsın. Böyle çıkartamazsın. Buraya bastıracağım birazcık.
Sıkışıyor.
Tamam, bastıktan sonra şunu parmağını soktuğumu çıkarmıyor. Şöyle gel bir. Bu da böyle abi. Şurada pim var abi.
Hı hı.
Tamam, şurada da sıkıştırma yeri var. Pimi çekiyorsun. Bunu ittiriyorsun abiyle.
Ha. O delikten kurtuluyor.
Biraz ittirdim zaten yetiyor. Tabii. Şeyden kurtuluyor. Tamam. Cinti var burada. Geldim abi öne. Şunu çıkarttım. Bunu çektim ama ses duyacağım. Bak çıt dedi, gördün mü?
Kilitlendi.
Çıt demezse kaldırma abi bunu. Sıkıntı. Sonra şöyle tuttun ya abi. Tuttuktan sonra buradan çekiyorsun. Böyle yaptım. Sonra abi bunun altına geliyorsun. Tamam mı? Şunu biraz şöyle kaldırıyorsun.
Orada bir kilidi var.
Şunu şeye geçiriyorsun abi. Şuraya geçiriyorsun.
Evet.
Tamam mı? Bunu da geçirdik. Merdivenini kafana göre ayarlıyorsun. Dikkat et yalnız eline burada. Ay, elini falan sıkıştırırsın. Bunlar. Tamam mı abi? Tamam abi, çadır hazır.
Bu kadar.
<laughs> Şu an sol kafa.
<laughs>
Sonra bu lastik senin gerdirip kapatırken kolaylık sağlıyor sana. Bunları yaptığın zaman abi şu yerler var. Bak buraları takarsın, şuraları takarsın.
Hı hı.
İyi olur. Burası kapalı. Evet. Şunları bir yapayım abi. Evet. Bunlar da demirlerin abi. Normal abi şunu takıyorsun. Burada buralar var. Tamam. Tamam. Ondan sonra
Güzel bir aklın var senin böyle. Daha sık gelsin aklına. O ne yaptın daha pazar yeri yok. Yok ya, araba.
Sarı renk de gayet canlıymış ya.
Nasıl abi?
Sarı renk gayet canlıymış, güzel.
Sarı çok güzel oluyor abi.
<laughs>
Benim aracın da üstteki de sarı.
Sarı iyi ya. Şöyle içine bir bakmak istiyorum. Minder gayet yumuşak bir minder. Pencereler var. 3 tane. Tavanda bir şey yok.
Bunları biz bir kere ayarladık. Daha sonra ayara gerek yok.
Hı hı. Şu da bir şeyler koymalık. Çanta.
Tamam.
Son şampiyon değil mi o? Ha, inşallah. Ya o da yalan oldu herhalde bunun işte.
Lastiklerini getireyim. İcabında ağacı bağlarsın bunu.
Aha, o çok hoşuma gitti ya.
Öbür iki tarafı indirirsin.
Evet, gölgelik. <laughs> Soğuk olduğunda falan da o içeride oturması da güzel. Yani her yer kapalıyken içerisi.
Aynen. Bir de inşaat tellerinden kazık yap orada.
Şey var, çadır çivileri var.
Onlar da hafif şöyle şeyi bağla
Aha, yere sabitlendiğinde
Sen futbola bu kadar hizmet ettin.
Camları açacağını.
Akşam abi. Abi bu lastikler seni toplarken kolaylık sağlayacak.
içeriye doğru katlanmasına.
He. Şu an ben üzerindeyim. Merdiveni bak kaldır.
Evet.
Sağlam yani. Camları abi açık bırakırsan iyi olur. Kapatırken çünkü balon yapıyor.
Ha.
Buradan gider hava basıncı o ya.
Evet. O çıkamayınca doğru.
Camlardan alsın.
Şöyle ister tam aç, ister tam
İçerideki havanın çıkması için katlanırken.
açar açmaz içeri direkt rüzgar dolu. Acayip etki yapıyor.
Güzel ya. Hoşuma gitti. Şöyle.
Bakmışlar yapıyorlar falan diye.
Kapatması da kolay.
Çukura girmiş bu da. Biz de orada hanımla şeyler yaptık.
Kapatırken abi birisi de öyle yaparsa daha güzel toplar.
Abi dedim çeker.
Evet.
Abi arabayı alalım olmuş bir şey. Hani ciğerler gerekirse burada kaldım kaldım.
Pimini çekiyorsun abi.
Şurada pin var.
Aynen.
Evet.
Startla çıkış abi. Burayı abi gevşeteceksin ilk önce. Ahmet'in yaptığı gibi yaparsan açamazsın. Mesela bunu
Evet, şöyle basacak.
bir dakika. Yani.
Ve park yaptık. Güçlüyü bilirsin o zaman. Çok şey.
Sakin ol sen de.
Nasıl abi?
Buradaki şey ne oldu abi?
Ha evet, oradaki cırtı gördüm. Sadece brandasını kapatmak kalıyor.
Tuttum abi.
Şimdi yolunda bir kahve, şey ara.
Tamam mı? At abi. Abi bunları yaparken şu köşeleri oturttur ilk önce.
Köşeyi tuttuğun tarafı yer tur abi.
Evet. Sadece ön köşe
Biraz güç takıyorlar.
önemli yer.
Tamam mı Ahmet?
Dolapta ha, doğru.
Toplandı.
Demiyorum yani.
Bir şey daha söyleyeyim ben sana abi.
Açılması.
At gülüm.
Bir kişiyle yarıştırıyorsun.
Tek başınasın.
Yani
Hı hı.
Çadırı kapatacaksın.
oralarda 68 gibi.
Burayı yarım kapatırsın abi.
İnanın başka
Karşıya geçersin. Tam kapatırsın. Ondan sonra da burayı da kapatırsın.
Ha.
Öbür türlü burayı tam kapattığı zaman öbür tarafta şey demezsin abi.
Daha kolay. Orayı gerdi. Evet.
Kapatamazsın abi.
Mantıklı.
Ahmet at şunları.
Yavaş yavaş. <coughs> Açması 5 dakika, kapatması
Al abi.
paylaşın. Bir tane dernek var ortada.
5 dakika.
Yani yarışa gidiyor, geliyor. Güzel bir uğraş.
Bunları da şuralara
Altta evet, vidalara.
vida yerlerine şey yapıyorsun.
Abi gel gel.
Bir arkadaş bir şey gösterdi burada abi.
Bak. İkisinden geçirdin ya.
Heh, onu merak ediyordum.
İkisinden geçirdikten sonra tamam, sonra şu arasını açıp şuradan geçiriyorsun.
Aradan yukarıya.
Tamam mı?
Evet.
Buradan geçiriyorsun ya. Bunu şuradan asılıp şöyle yaparsan kolay yaparsın. Bak şuradan asılıp şöyle yap.
Aynen.
Yeter zaten bu. Bunu bağlarsan sıkıntı yaşarsın. Şöyle sıkıştır gitsin.
Evet. Gayet kolay.
Al gülüm bunu. En sonunda abi şunları şu lastikleri şöyle şuralara taktır. Keyfine göre yani, ister tak ister takma da biz takıyoruz, daha güzel oluyor.
Vidaların olduğu yere. Aha.
Her gergin oluyor şey abi.
Gerilmesi daha iyi tabii canım. Evet.
Şey gibi oluyor ya. Kalıp gibi oluyor.
Önde arkada vinçli araba oldu mu tamam, hiç gerek yok.
Burası tamam.
3-4 araba.
Bu kadar.
Aynen öyle. Tamam mıyım?
Bu arabayla, bu haliyle.
Tamam, diğer
Tam 3 dakika 8 saniye çekmişim. 3 dakikada 3 dakika.
Abi şu an çok yavaş yaptın.
Evet, yavaş yaptığı halde. 3 dakika.
Sen alışınca da bayağı hızlanmışsın.
Aynen. Kolay ya.
Bir de bendeydi.